Merhaba arkadaşlarım. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımızı beğenip Aşk Hikayesi kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu birleşti. Güzel paylaşım etti arkadaşlarım. Ünlü oyuncularımız birleşti. Lüks restoranda güzel kareleriyle hepimizi çok mutlu etti değerli izleyicilerim. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikteliğini ben çok beğeniyorum arkadaşlarım. Ya sizler ne düşünüyorsunuz? Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerimiz.